Şimdi diyeceksiniz ki ya Kerem bir dünya masraf ettin, gittin X-T4 aldın, hala aklın bir başka kamerada mı kaldı? Haklısınız ama bence benim de haklı olduğum taraflar var. Bu videoda Sony'nin yeni vlog kamerası ZV-1'i konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu videoyu bir inceleme videosu olarak değerlendirmeyin. Çünkü bence ben kamera konusunda akıllı telefonlar veya bilgisayarlar gibi farklı kategorilerde olduğu gibi çok çok uzman sayılabilecek bir adam değilim. Onun için YouTube'da zaten takip ediyorsunuzdur. Hem işte Koray Birant olsun, hem bizim Cem Kıvırcık, sevgili Cem abi olsun. Hem sosyal medyada hem YouTube'da gerçekten böyle kameranın her şeyini anlatma ve diğer rakiplerine göre kıyaslama konusunda bence daha doğru kişiler onlar. Bu video benim yaklaşık 2 haftalık süre boyunca kullandığım ve önümüzdeki hafta itibariyle de Sony'ye geri göndereceğim ZV-1 ile geçirdiğim deneyim üzerine olacak. Bir de işin şöyle bir güzel bir tarafı var. Takip edenler biliyor, ben bu kamerayı ciddi ciddi satın alacaktım. Son anda gaza geldim, X-T4 aldım. Bence doğru bir karar verdim çünkü biliyorsunuz videolarımın çoğunu evde durağan bir şekilde çekiyorum ve zaten segment olarak da X-T4 ile Sony ZV-1'i kıyaslamak aslında elma ile armutu kıyaslamak gibi. Çünkü X-T4 çok daha başka bir yerde, ZV-1 kullanım amacı olarak çok daha başka bir yerde. Peki neden bu kamerada da aklım kaldı? Öncelikle onu anlatayım. Şimdi arkadaşlar X-T4 bildiğiniz gibi vlog çekmek için devamlı böyle hani bir altına el tripodu alayım, böyle kendimi çekeyim diyebileceğiniz kadar hafif ve boyutu küçük bir makine değil. Benim de çekimlerim tamam büyük oranda evde oluyor ama ben istiyorum ki işte gittiğim lansmanlarda da vlog çekeyim, gezdiğim, yani şu anda tabii lansman falan olmuyor ya da pandemiden dolayı bir yere gidemiyoruz ama hani olacak, benim kanalda eski işte Honor'un lansman vlogu falan var. Öyle işler de yapmak istiyorum. Öyle videolar da kaydetmek istiyorum. Ve Sony ZV-1 o anlamda çok çok iyi bir kamera. Çünkü hem boyut olarak yani şöyle bir avuç içine sığabilecek bir boyutta ve onunla beraber çok hafif 268 gramlık bir ağırlığı var. Tabii ki bir vlog kamerası olduğu için ekranı döndürülebiliyor. Şöyle bu arada ekranı açtığınız anda bakın herhangi bir güç tuşuna falan basmadım. Otomatik olarak açılıyor. Pratik bir özellik, çok önemli değil ama kapattığınız zaman da bir saniye gecikmeyle böyle kendisini kapatıyor. Ekranı açtınız, vlog çekeceksiniz. Altına bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bana incelemeye gönderdikleri model vlog kiti olarak geçiyor ve ekstra olarak bu üzerinde video ve fotoğraf kontrollerini yapabileceğiniz bir tripod da geliyor. Aynı zamanda isterseniz bunu böyle bir masaya sabitlemek için falan da kullanabiliyorsunuz. Bunu hemen takayım, böyle bunun üstünde anlatmak birazcık daha mantıklı olacak. Evet, bunu böyle sabitledikten sonra Ekranı şu şekilde kendinize döndürüyorsunuz ve daha sonra böyle tutarak çekimlerinizi yapabiliyorsunuz ve uzun süreli bir çekim bile olsa hafif bir alet olduğu için ve küçük bir alet olduğu için sizi yormuyor. O nedenle evet, X-T4 kalite anlamında benim ihtiyacımın belki de fazlası. Yani Koray Birand bununla gidiyor El dergisine kapak çekiyor. Ben burada böyle kendi fikirlerimi anlattığım bir YouTube kanalı yürütmeye çalışıyorum. Yani bana fazla bile bir kamera ama hani ZV-1'in bu söylemiş olduğum kompaktlık avantajı ve benim dışarıda da çekimler yapma sebebiyle en başta aklımda kalma sebebi bu. Şimdi genel itibariyle arka tarafta zaten bir tane ekran var dedim, döndürülebilir. Onunla beraber üst tarafında bir tane kayıt tuşu. Burada arka planı bulanıklaştırabildiğiniz ve onu tekrardan kapatabildiğiniz bir tane tuşa yer vermişler. Benim bu kamerada yine en sevdiğim noktalardan biri bu oldu arkadaşlar. Çünkü bu tuşa bastığınız anda arka tarafınız çok güzel bir şekilde bulanıklaştırılıyor ve telefonlarda hep konuşuyoruz. Özellikle fotoğraf tarafında ama bu videoda yapıyor. Arka tarafınız bulanıklaştırıldığı zaman özellikle alan derinliği yaratabileceğiniz de bir yerdeyseniz, arka tarafınız böyle biraz açıklıktaysa gerçekten çok daha etkileyici görünen, sizin ön plana çıktığınız bir video elde ediliyor. Bunun işte ben gireyim de menüden onu bulayım falan yapmadan buradan direkt bir tuşla beraber yapılabiliyor olması güzel. Burada hemen bir zoom tekerleğine yer vermişler. Şöyle sağa ve sola götürerek yakınlaştırıp tekrardan lensimizi uzaklaştırabiliyoruz. Burada hemen bir tane mod tuşumuz var. Modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İşte video çekecekseniz video otomatik, fotoğraf çekecekseniz fotoğraf otomatik veya bir işte kamerada gördüğünüz yüksek kare hızı, sahne seçimi, manuel pozlama gibi burada modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Baktığım zaman zaten Sony'den alıştığımız üzere ekranın hemen yan tarafında menü tuşu, menüde gezinti yapabileceğiniz bir tane tekerlek, o tekerleğin hemen ortasında seçim tuşu, aşağıda silme ve onun hemen yanında da galerinizdeki mevcut fotoğrafları ve videolarınızı görüntüleyebilmek için bir tane medya tuşuna yer vermişler. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar üzerindeki mikrofonu ve bu kutu içerisinden çıkan rüzgar kesici şeyiyle beraber kullanıyorum. Buna ne diyorlar bilmiyorum. Rüzgar kesici aparatıyla beraber kullanıyorum. Ama isterseniz tabii ki ekstradan mikrofon bağlayabiliyorsunuz. Mikrofon girişi var. Benim sadece bu konuda eleştirebileceğim ya da ya keşke olsaydı diyebileceğim konu cihazın üzerinde bir kulaklık girişi yok. Anlık olarak eğer işte birini çekiyorsunuz diyelim. Üzerinde bir mikrofon var diyelim ki kablolu bir mikrofon. Hani sesi iyi mi kötü mü onu önceden dinleyemiyorsunuz. Kaydı alıp kayıttan çıkıp çekmiş olduğunuz kaydın üzerinden sese bakmanız gerekiyor. Benim yine bu kamerada aklım kaldı dememin sebeplerinden biri, Burada arkadaşlar bir tane micro USB yuvası var. Bu arada bunun tip C olması gerekiyordu. Yani 2020'de bir şey çıkartıyorsanız, kamera çıkartıyorsanız bağlantı olarak bunu tip C yapmanız lazım. Micro USB değil. Sony'nin hatası bence bu. Ama güzel olan taraf şu. Eğer benim gibi hem video çeken hem de işte webcam'de başka nerede olacak <laughs> zaten, canlı yayın yapan bir insansanız, daha doğrusu toparlayamadım cümleyi. Bu makineyi çok kolay webcam yapabiliyorsunuz. Ben X-T4'ü de 2 gün uğraşarak yeni bir yazılım çıktı Allah'tan, webcam yaptım ama OBS ile uyumlu çalışmıyor. Benim ya bir tane önce capture card almam lazım ki mecburen alacağım. Bu kadar yatırım yaptım. Hani X-T4 ile yayın yapmak istiyorum, webcam yapmak istiyorum. Ya da OBS direkt olarak X-T4'ü görmediği için ManyCam diye bir uygulama var. Önce görüntüyü oraya aktarıyorsunuz. Oradan OBS'ye veriyorsunuz görüntüyü ve kameranın kendi asıl donanım gücünü, o çekim gücünü canlı yayınıza yansıtamıyorsunuz. Ama Sony hem kendi yazılımıyla ve OBS ile uyumlu çalışarak bunu öyle bir şey kolay bir şekilde yapmış ki micro USB'yi takıyorsunuz, diğer USB tip A'yı bilgisayarınıza takıyorsunuz, uygulamasını yüklüyorsunuz ve cihaz aynı anda hem şarj oluyor hem görüntüyü aktarıyor bilgisayarınıza ve OBS'de herhangi bir problem çıkmadan bugün bir webcam'den 4K Brio webcam kullansanız bile ulaşamayacağınız bir görüntü kalitesini size sağlıyor ve ben bir saati geçen canlı yayınlar yaptım. Herhangi bir ısınma problemi falan olmadı. Ondan da bahsedeceğim. Biliyorsunuz Sony özellikle bu tip kompakt kameralarda ısınma konusunda bayağı bir mimli bir firmadır. Ama bu makinede onu çözmüşler. Hani kullanırken herhangi bir ısınma problemi yaşamadım. Hem video çekerken hem canlı yayında. İsterseniz yavaş yavaş gelin çekim kalitesi ve diğer özelliklerle bu cihazın deneyimine devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu cihazın üzerinde 1 inçlik CMOS bir sensör var. 20 megapiksel çözünürlüğünde ve şurada da görebileceğiniz gibi Zeiss lensi kullanıyor. Birincisi şunu söyleyeceğim. Yani bu bir vlog kamerası olduğu için ben yaptığım denemelerde yine aklımın kalma sebeplerinden biri, yani tabii ki X-T4 de mükemmel odaklama yapıyor ama bu kadar taşınabilir küçük bir cihazda odak kaçırmıyor olması, çok hızlı bir şekilde düzgün odaklıyor olması ve gözden odak takibini de iyi bir şekilde yapıyor olması yine benim ya bu kamera çok güzelmiş, inşallah bir gün bunu da alırım da dışarıda bununla vlog çekerim dememin ana sebeplerinden biri bu. İkinci konu, mevcut sensör gayet iyi çekim yapıyor. Hem düşük ışıkta hem de tabii ki güneş ışığının iyi olduğu alanlarda genel gördüğünüz videonun kalitesi çok güzel. Ben zaten bir tane video çekmiştim kendi kanalıma ZV-1 ile. Kendim de yaptığım denemelerde gayet memnun kaldım.
Yavaş çekim yapabiliyorsunuz. Hemen size bu arada şeyleri şuraya not almıştım arkadaşlar. Ezberimde yok. Hemen çekim modlarını söyleyeyim. 4K'da 30 FPS'e kadar çekim yapabiliyorsunuz. 1080p'de 120 FPS'e kadar orada çekim kaydedebiliyorsunuz. 960 kare yavaş çekim video var ve dediğim gibi bu özelliklerle beraber Sony'nin diğer birçok modelinde görüldüğü gibi bir ısınma problemi yaşamadım. Sadece önemli bir uyarı yapacağım arkadaşlar. Benim de yanılmamın sebeplerinden biri o. Şimdi cihazın üzerinde Steady Shot optikleme, pardon, Steady Shot sabitleme özelliği var. Fena çalışmıyor ama YouTube'da ben ZV-1 isterken Sony'den videolarını izliyorum tabii bir yandan da almayı düşündüğüm için. Bazı çekimlerde böyle öyle mükemmel bir akıcılıkta o kadar az titreme gördüm ki ya dedim tamam bu cihaz demek ki süper bir sabitleme yapıyor. Sonra fark ettim ki o videolar gimbal'la çekilmiş. Yani normal bir tripodda değil, motoru olan ve akslarıyla beraber videoyu dengeleyen bir gimbal'la çekilmiş. Ben açıkçası Steady Shot'ın performansından çok çok memnun kalmadım. Eğer dikkat etmezseniz ya bu nasıl sabitliyor, o titreşimleri engelliyor deyip böyle kafanıza göre çekim yaparsanız bayağı titrek videolar elde edebilirsiniz. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz daha böyle güç vererek sabit tutmaya, az titretmeye çalışmanız lazım. Çünkü ben yaptığım denemelerde dediğim gibi eğer salarsam bayağı bir titrediği oldu. Ben satın almayı düşündüğümde, görünüyor mu? Adolf geldi. Gel bakayım. Gel buraya. Gelmedi. Ben satın almayı düşündüğümde 6500 liralara kadar düşmüştü ama sonra biliyorsunuz dolar durmadı yerinde. Bu arada vlog kiti değil, sadece cihaz ve şu mikrofon geliyormuş benim söylediğim kitte. Heh, geldi. Hoş geldin. Bir şeyler söylemek ister misin ZV-1 ile alakalı? Sen beğendin mi? Evet, hiçbir şey demiyor tabii ki, kedi ne desin. Şu anda gördüğüm kadarıyla 7000 lira civarlarında. Valla eğer hareketli çekimler yapıyorsanız, yani vlog çekimleri çok fazla gezdiğiniz, kolay taşınabilecek bir cihaz arıyorsanız ve böyle benim gibi ya canlı yayında yaparım ben bununla falan diyorsanız hakikaten inşallah önümüzdeki aylarda bir şekilde hani bir güzel bir iş gelir, bir elime büyük bir para geçer falan atıyorum. Alırım çünkü hakikaten bana lazım olan bir kamera. Genel olarak dediğim gibi bunu bir inceleme videosu olarak değerlendirmeyin. Sadece ZV-1 kullanımımla alakalı ve tam da kamera alma arafesinde olduğum zamanlarda geldiği için fikirlerimi paylaşmak istedim. Zaten HVP'de Aydoğan'ın yaptığı ayrıca bir inceleme formatında bir video olacak. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoya fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Zeytinyağlı enginar ve premium enginar seviyesinde şu an isimlerini gördüğünüz katıl abonelerime de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu arada son birkaç haftadır bakamadım. Yeni üye geldiyse ve ismini görmüyorsa kusuruma bakmasın. O şablonun template'i bende değil. Onu editleyeceğim. O işi halledeceğim. Kusuruma bakmasın şimdiden. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.